At abi.
Alın bunu da.
He?
Hikaye bekledi o göt veren şimdi.
He. Abi bu işin bir kuralı var ya. Herkes saatine gelsin.
Göt veren hep alttan mı kalıyor, ne yapıyor?
Burada abi biraz rahat herhalde.
Boş gezenin boş kalfası. Erdal abi.
Söyle canım.
Nasıl görüntü?
Güzel, harika.
Var mı sıkıntı, problem?
Yok, yok kardeş. Biraz geriye doğru mu çeksen oğlum?
Nereye?
Kenarlara geliyor ya.
Şöyle mi?
Evet.
Aldın geldin mi?
Yani ateşsiz kısma geliyor ya.
Aldın. Ben geldim mi?
Yok gelmedi, aradık, telefona da bakmadı.
Gelmiştir o, gelmemiştir.
<laughs>
Küfürü yiyecek. Hakan dedi o da bozulur aman aman.
Telefondan diye vermedi.
Yok oğlum önünüzde aramadık
gelme, gelme. Ben burayı böyle bilmezdim, gelme gelme. Ben düştüm, sen düştün.
Ben düştüm, sen düşme.
Bak hele e, Ali Bey.
Takıyor mu?
Hoş bulduk canım.
Gene mangaldayız.
Kardeşim benim.
Gördüğün gibi.
Yine mangalın başındasın.
Var mı boşluk?
Gene kendi ciğeri baba.
Ali getir buraya, getir Ali getir.
Getireyim kilo, kurban olayım ha.
Ne kurban olayım?
Bu et yani ha.
<laughs> Kimseye verme diyor yani.
Müslümana tek başına yakışıyor mu lan öyle?
E demin dediniz ki atak.
Aha.
Ben elimi bir yıkayayım.
Bak bak lan bir de.
Vallahi yağmur yağıyor. Şerefime.
Dayı.
Masayı.
Masa çok şey ya.
Ne?
Abi benim evde saat kalkış saati.
Kardeş senin telefonun mu çalıyor?
He, alarm bu.
Ha, alarm.
Kalkış saati. Saat altı buçuk.
Ha.
Benimki de altı kırk az sonra.
Evet, şu an gördüğünüz gibi sabah altı buçuk. Ciğer partisi yapılıyor Adana'nın sıcağında.
Hadi kirve gelin hadi.
Ali be.
Yağmurunda da sıcağında da.
<laughs> Evet yağmur, evet bugün.
Kimyon nerede?
<laughs> Yağmur.
Şu bayrakları falan da çek gibi.
Evet, bütün dünya burada. <laughs> Amerikan bayrağı, Türk bayrağı.
Para var oğlum.
İsrail bayrağı vardı.
Var oğlum.
Oğlum. Alaydın ya lan kimyon?
Ali Baba. Burada Amerikan bayrağı, İsrail bayrağı, İngiliz bayrağı, Türk bayrağı.
O nasıl oluyor? O nasıl oluyor?
Şey, yarışma var ya.
Yarışma var.
Tamam da İngiliz, Fransız.
Kardeşim nasıl gidiyor?
Baba iyidir.
Genel aradı.
Oo, öyle mi?
Kediye biraz ağır bir şey kardeş.
<laughs> Kedi ciğeri.
Normal koyun erken bir şey de <laughs> kedi olunca biraz.
Evet.
Hem şişlersiniz ki.
Ne şişleri? Götür abi.
Tamam ben şişlerim.
Abi toz ol, toz ol, toz ol.
Ha, altmış.
Araba işte koysana. Koy bizim araba. Şahin, Şahin, Şahin'in şeyini koy.
Üstüne koy.
Lan İsmet bir biçer rahmetli görse kıskanır ha bu düzeni. Osman biçer rahmetli görse kıskanır bu ciğeri.
Yener geliyor başka? Levent geliyor mu?
Yok, Levent erken
Ha, gidiyor.
Abi bir soğan salatası versen Ali'ye. Ayıp ya.
Aile Birliği Başkanı.
Ver kardeş gel sen.
Abi acılı mı acısız mı sen?
Bak direksiyon bizde yarayın ha.
Salata da hazır.
Acılı.
Acılı mı?
Acılı.
Acılı acılı.
Vallahi kalırsın orada hala.
Sinan, ana.
Bardak ver bize.
Evet, Adana şalgamı da hazır.
Aynen öyle abi. Bu tezgah. Ali. Kivrem Allah ölmüşlerine kavuşsun. Harbiden güzel hazırlamışım bu sefer.
Yeter ki bana hazırla desinler.
Ama şalgam şöyle Şalgam şöyle koy.
Ya bu, bu burada olmadı ama.
Oradan bir şey dökülür. İbne gönülsüz de.
O zaman acılıyı açarım.
Acılıyı aç o zaman abi. Bunlar da bunlar hep sade.
Acılı şalgam mı?
Abi Allah razı olsun bu organizasyonu yapandan.
Amin.
Yeter herhalde bu kadar.
Bu acılı, bu acılı.
Ya yakma Hakan.
Abi bu acılı. O ne oğlum? Ayırmamışsınız ya.
Niye? Utandın mı?
Bardağı ayırsana Hüseyin sen.
Ha. Tamam. Ha hadi gelin hadi.
Ha, ciğerler de geldi. Pişmiş ciğerler.
Ciğerler de geldi. Ciğer ciğer.
Hadi. Oğlum bakın çocuklar. Bakın. Soğanı yatırın.
Evet ustadan <laughs> ciğer nasıl yenir tarifini görüyoruz.
Ciğeri alın. Çekin. Ekmek büyük. Bir tane daha çekin.
Ya Suat abi. Neredesin ha?
Ha.
Oğlum içine salata
Göt veren. Ondan sonra basınç yaptı ciğer dersen görürsün ha.
Basınç yapmaz.
Hangileri acısız?
Abi o kelini sikeyim. Sana geldi verdi parayı rahatlattı.
Bardak yetti mi?
Gel Osman Usta gel.
Tolga aldın mı oğlum?
Kardeş dedi ki lan rahat rahat.
Ali abinin yanında aç kalın oğlum yap canım.
He he aman.
Hadi hoca hadi hadi.
Evet. Mangal partisi başladı.
Hadi şimdi.
Çocuklar kurtar Veysel.
Sen geç buraya orada yamyamların oradan bu tarafa gel sen.
Vallahi.
Ali'nin yanında.
Tolga. Aldın mı?